Elazığ'da Mehmet Yüksel tarafından kurulan Huzur Çiftliği yaralı hayvanların umudu oldu. Yüksel, bisiklet destek tekerlekleri kullanarak yaptığı yürüteçle arka bacaklarını kullanamayan iki aylık Umut isimli köpeğin yürümesini sağladı. Elazığ'da Mehmet Yüksel tarafından kurulan Huzur Çiftliği yaralı hayvanların umudu oldu. Yaralı hayvanların tedavi edilerek bakıldığı çiftlikte hem hayvanlar hem de insanlar huzur buluyor. Çiftlik işletmecisi Mehmet Yüksel, yol kenarında ön patileriyle sürünürken bulunan köpek yavrusunun bakımını üstlendi.
Evet, bu yavrucuk e, ne yazık ki araba çarpmış, araba üstünde geçmiş, felçli bir şekilde hayvansever arkadaşlar sokakta alıp götürüp veterinere tedavi amacıyla bırakıyorlar. Ve veterinerler bunun filmlerden sonra, rektör, e, röntgenlerden sonra bu iyileşmeyeceğini, felçlidir. İki ayağı çalışmıyordu şu belden aşağı. Ve o e, bırakmış, yani ben bunun tedavisini yapamam, iyileşmez. Sonra da oradan başka bir hayvansever arkadaş e, alıp götürüyor, başka bir tane ünlü veterinere götürüyor. O da aynı şekilde e, terk ediliyor, ölüme terk ediliyor.
İldeki diğer onlarca köpekle birlikte bakımını yapıp beslediği köpeği yürütebilmenin yollarını araştıran Yüksel, kendi imkanlarıyla Umut ismini verdiği köpeğe yürüteç yaptı.
Gittim onu aldım orada. Dedim ki ben bu yavrucuğu canlandırmaya çalışacağım. İlkel şeklinde elimde ne gelse. Bunu iyileştirmeye çalışacağım, ilgileneceğim. İnşallah Rabbim bunun hatırına beni verir. O amaçla baktım. Gittim ilk bisikletten, e, bisikletçiden gittim, bir tane çocuk bisikleti aldım. Bununla uğraştım. İlk deneyimdi. Yaptım, başardım. En az da felçli şekilde kalmasın. Şurada dursun ki bir iki adım atabilsin. O amaçla çalışma, yap, çalışma yaptım ve ayakta durdurabildim. Yani en az da yerde sürekli bir yara olmasın ve her gün e, zeytinyağı sıcak su içinde ben mesajla bunu tedavi etmeye çalıştım. Dedim ki şansımı deneyeceğim. Ben bunu ölüme terk etmeyeceğim.
Ölüme terk edilmeyen yavru köpek güçlükle de olsa ayakta durmayı başararak yürümeye başladı.
E, ikinci haftada ayakta durmaya başladı. Sonra da bu ikinci, üçüncü haftada yürümeye de başladı. Hala da sürüyor tedavisi. İnşallah bu da arkadaşlarıyla beraber yürüyecek ve huzur çiftliğinde huzurlu bir şekilde yaşayacak.